Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Deneyimizdeki malzemeler şunlardır. İçi dolu su dolu bir derin kap. Sonra bir kahvaltılık. İçine peçete yapıştırdım ben. İyice yapıştırıyoruz. Düşmesin arkadaşlar. İçinden düşmesin. İyice böyle yapıştırıyoruz. Ben yapıştırdım. Benimki düşmüyor. Şimdi içi su dolu kabın içine bunu bastıracağız. Sizce peçetemiz ıslanacak mı? Islanmayacak mı? Hadi görelim. Bastıralım. Bastıracağız şimdi arkadaşlar. Biraz ekleyelim böyle. Yeterince bekledik. Şimdi içindeki peçeteyi alalım. Gördüğünüz gibi ıslandı mı? Görüyorsunuz. Islandı mı? Hayır. Bu deneyimiz de başarılı geçti. Bilimin Dili kanalına abone olmaya ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.